Merhabalar, bugün seninle dersimizde ökaryot hücre tipinin ikinci alemi olan bitkiler alemini konuşacağız. Bitkiler alemine baktığımızda bitkiler aleminde yer alan tüm canlıların ortak özellikleri şunlardır. Hepsi çok hücreli canlılardır. Tam parazit bitkiler hariç hepsi fotosentez yapar. Peki tam parazit bitkiler neden bitki olarak adlandırılmıştır? Çünkü onların da selülozdan yapılmış hücre çeperleri vardır ve depo polisakkaritleri nişastadır. Bir şeyi bitki yapan iki temel şey selüloz hücre çeperi ve nişasta depolamak ve sentezlemektir. Bitkiyi bitki yapan temel iki özellik bunlardır. Lütfen sakın unutma. Çünkü soru çözerken bize diyecek ki selüloz sentezleyebilen bir hücrede, nişasta depolayabilen bir hücrede diye başlayacak sorular. O zaman doğrudan kime yöneleceğiz? Bitki hücresine yöneleceğiz. Bunun dışında bitkilerde çiçeksiz bitkiler hariç sentrozom organeli bulunmaz. Ancak sentrozom organelinin yaptığı iş sitoplazma tarafından gerçekleştirilir. Sentrozom organeli ne işe yarıyordu? İğ ipliklerinin oluşmasını sağlıyordu. Sitoplazmada iğ ipliklerini oluşturan yapılar bulunur. Bu nedenle bitkilerde hücre bölünmesi sırasında iğ iplikleri oluşur. Sadece bunu sentrozom organeli gerçekleştirmez. Bunun dışında eşeyli ve eşeysiz üreme görülür. Her ikisinin de farklı tiplerini sınıflandırma kısmında söyleyeceğim sana. Bunun dışında pasif hareket ederler. Yani durum değiştirme hareketi yaparlar. Yönelim hareketi yaparlar. Irganım yani nasti hareketi gerçekleştirirler. Aktif yer değiştirme hareketini yapmazlar. Ayrıca büyümeleri sınırsızdır. Sürekli olarak bölünme yeteneğine sahip hücreleri vardır. O nedenle kendi genetik kimlikleri içerisinde sınırsız olarak büyüyebilirler. Bitkiler alemini tohumsuz bitkiler ve tohumlu bitkiler olmak üzere iki büyük grupta sınıflandırıyoruz. Bunlardan bir tanesi üreme ve gelişmelerinde çiçek ve tohum oluşturmayan tohumsuz bitkiler. Bu, bu grupta yer alan canlılarda eşeysiz üreme sporla gerçekleşirken eşeyli üreme, eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği metagenezle gerçekleşiyor. Yani döl almasıyla gerçekleşiyor. Ve tohumsuz bitkiler kendi içlerinde iletim demeti taşıyıp taşımamalarına göre damarsız ve damarlı tohumsuz bitkiler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tohumlu bitkilere geldiğimizde de bunlar da üreme ve gelişmelerinde çiçek ve tohum oluşturuyorlar. Eşeysiz üreyebilirler ama eşeysiz üremeleri vejetatif üreme şeklinde gerçekleşiyor. Tamamen mitoz bölünmeye dayanan. Eşeyli üremede bildiğimiz mayoz bölünme ve döllenme sonucunda oluşan tohumla gerçekleşiyor. Tohumlu bitkiler de kendi içerisinde tohumlarının bir tohum zarfı tarafından kapatılması ya da kapatılmamasına bağlı olarak sınıflandırılıyorlar. Yani açık tohumlu bitkiler ve kapalı tohumlu bitkiler olarak sınıflandırılıyorlar. Tohumsuz bitkilerin genel özelliklerini konuştuk. Şimdi tohumsuz bitkileri sınıflandırdığımızda damarsız tohumsuz bitkiler ve damarlı tohumsuz bitkiler olmak üzere ikiye ayıracağız. Bunu neye göre yapmıştık? İletim demetlerinin bulunup bulunmamasına göre yapmıştık. Damarsız tohumsuz bitkilerde iletim demetleri bulunmaz. Bunlar karayosunları ve ciğer otlarıdır. Bunlar küçük, kısa bitkiciklerdir ve bunlar da iletim demeti olmadığı için uzayamazlar. Çünkü daha çok sulak ortamlarda bulunmak durumundalar ve yukarıya doğru sularını taşıyabilecek, suyu taşıyabilecek e, iletim demetleri olmadığı için de kısa kalır bunların boyları. Bunlarda aynı zamanda gerçek kök, gövde ve yaprak da bulunmaz. Rizoid adı verilen kökümsü yapılarla bulundukları ortama tutunurlar. Damarlı tohumsuz bitkilere geldiğimizde ise bunlar da eğrelti otları ve at kuyruklarıdır. Eğrelti otlarını burada görüyorsun. Yapraklarının arka tarafında spor keseleri var. Damarlı tohumsuz bitkiler de sporlu üremelerini gerçekleştiriyorlar. Eşeysiz üremelerini. Burada sen spor keselerini görmüş oluyorsun. İletim demeti taşıyorlar tohumsuz bitkiler içerisinde. En temel farklılık buydu çünkü. Ve aynı zamanda damarlı tohumsuz bitkiler gerçek kök, gövde ve yaprak taşıyorlar damarsızlardan farklı olarak. Bunun dışında damarlı tohumsuz bitkilerinde rizom adı verilen toprak altı gövdeleri bulunuyor. Tohumlu bitkilere geldiğimizde ise onları nasıl ayırmıştık? Açık tohumlu bitkiler, kapalı tohumlu bitkiler diye. Açık tohumlu bitkilere baktığımızda bunların tohum taslakları meyve yaprak adı verilen bir yapı tarafından örtülmez. Yani tohumlar açıkta bulunur. Tohumlar açıkta bulunduğu için zaten açık tohumlu bitkiler olarak adlandırılırlar ve gerçek çiçekleri yoktur. Bunların çiçekleri kozalaklarıdır. Kozalaklar pulsu yapraklar şeklinde dizilmişlerdir ve pulsu yaprakların arasında bulunan tohumlar açıkta bulunmuş olur. Bir meyve yaprak tarafından kapatılmamıştır. Bunlar genellikle iğne yapraklı ağaçlardır ve mevsimsel olarak yaprak dökmeyen çok yıllık odunsu bitkilerdir. Yaprak dökmek bildiğin gibi bitkinin boşaltım yapmasıdır. Bütün bitkiler yaprak dökerler. Sadece iğne yapraklı ağaçlar mevsimsel olarak yaprak dökmezler. Lütfen buna dikkat et. Bunun dışında ana kök hakimiyetinin olduğu bir kazık kök taşırlar. Kapalı tohumlu bitkilere geldiğimizde ise tohumlar bir meyve yaprak tarafından çevrilmiş olduğu için kapalı olarak adlandırılır. Tohum oluşumu da doğal olarak kapalı olarak gerçekleşir. Bunlar da gelişmiş yapılı çiçek taşırlar bu arkadaşlar. Otsu ve odunsu formları mevcuttur bu ekipte ve mevsimsel olarak yaprak dökerler.
Geniş yapraklı ağaçlardan bahsediyoruz burada. Tohumun yapısına göre tek ya da çift çenekli olmak üzere ikiye ayrılırlar. Çenek dediğimiz yapı bitkinin besi dokusu. Şimdi kapalı tohumlu bitkiler tek çenekliler ve çift çenekliler olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Tek çenekli dediğimiz ekip otsu bitkiler, tamamen otsu bitkilerden oluşuyor. Buğday, mısır, arpa, soğan gibi bitkiler. Şöyle değerlendir. Bir mısır tanesini aldığınızda bu mısır tanesi iki simetrik yarıya kolayca ayrılmaz ya da buğday ya da arpada olduğu gibi. Bunun dışında dışarıdan baktığımızda yaprakları burada gördüğün gibi paralel damarlıdır. Tek çenekli bitkilerin yaprakları paralel damarlı olduğu için soğan, sarımsak, pırasa da bunu çok net bir şekilde görebilirsin. Bunun dışında otsu bitkiler olduğu için enine kalınlaşma göstermiyor tek çenekli bitkiler. Kökleri saçak köklü. Kökleri saçak köklü olmak demek ne demek? Ana kök hakimiyetinin olmadığı bir kök sistemlerinin bulunması demek. Çift çenekli bitkilere geldiğimizde bunda odunsu ve otsu türler bulunabiliyor. Fasulye, elma, armut ve benzeri gibi demişim. Fasulye dediğimiz zaman fasulye, barbunya, bezelye, börülce gibi birbirine simetrik iki yarıya eğer ayrılabiliyorsa tohum, o zaman biz bunlara çift çenekli bitkiler diyoruz. İki tane simetrik besi dokudan bahsediyoruz. Aynı şey elma, armut için de geçerli. Onlar da bunun odunsu formlarını oluşturuyorlar. Yaprakları geniş ve parçalı ve ağsı damarlanma gösterirken odunsu formlarında enine kalınlaşmayı da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ve kökleri kazık kök. Burada ıspanakta gördüğün gibi geniş yaprakları var. Ağsı damarlanma gösteriyor ve kökleri kazık kök. Evet, seninle böylece yaptığımız bitkilerle ilgili dersimiz de sona erdi. Kanalımdan dostlarını da söz edersen sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.